Arkadaşlar Ahmak Islat'ın altındayız. Yağmur öyle ince ince yağıyor. Mera'da sadece iki kişiyiz. Davut kardeşimle ben. Burada benim oltada. Bakın sağımız solumuz boş. Aramıza onar metre mesafe koyduk. Birbirimize takılmayalım diye. Davut kardeşim çayı içti. Oltasını salladı. Ben de çayımı içtim, yaktım bir sigara. Davut kardeşim var mı bir şeyler?
Ha, bir tane yok.
Ya bir tane ya yok. Nasıl oluyor?
O tarafa çekiyor ama ne anlamadım.
Akıntıdır. Ya da kuyruğundan yakalamışsındır. Lüferdir, palamuttur. Çaparıya gelir mi gelir. Kolyoz gelmez de uskumru gelir.
Bak ne kadar aktı görüyor musun o tarafa?
Evet, bayağı aktı. Evet, hiçbir şey varmış bir tane.
Ya ne siktir tabii şey.
Bir tane, bir tane yavru.
Can onun.
Cano'ya bir tane geldi. Şöyle Davut'un
Can onun geldi.
balıklarını göstereyim arkadaşlar. Bugün balık nazlı. Gene bir kilo, bir buçuk kilo falan var. Şöyle benim balıkları göstereyim. Gargalardan göz açamadık arkadaşlar. Sağ olsun gargalar. Benim de var bir buçuk kilo kadar. Bir kilo, bir buçuk, bir kilo üstü de. Yani bugün balık çok zor. Gargalardan artık şey yapıyoruz. İhlalımız kesildi. sekiz dokuz tane gargalara kaptırdık.
Yarınki iftarlıklar çıktı.
İstavritler güzel. Takoz. Bir iki tane şey kıraça üstü çıkıyor ama onlar Cano Baba'nın. Cano Baba onları kıtsız götürüyor. Evet, salla Davutçum. Bu sefer çok şey istiyorum senden. Bütün herkes gitti. Yağmurdan kaçtılar. Sen niye kaçmadın? Yolun uzun diye.
Şimdi gidiyorum. İki atış daha yapayım, ondan sonra giderim.
Nereye?
Eve.
Ne işin var saat erken?
Manyak mısın oğlum? Kalk.
Akşam ezanı okunur gideriz.
Yok abi kalmam.
İki kilo yapalım balığı bak. Yarım kilo daha alalım.
Şeye bakacağım şimdi.
Ne?
Vapur saatine.
He?
Vapur saatine bakacağım.
Bak şeyden,
Bakacağım. Çünkü akşam akşam çocuklar gelecek, misafirlerim.
YouTube'dan bak. Davut beni ayar etme. Balığı alalım gidelim. Bak balık başladı.
Ha başladı lan.
Akşam balığı alıyoruz. Sen sen alamıyorsun kardeşim.
Balık kesti.
Ben alıyordum iki üç.
E al o zaman.
Ya video çekiyorum şu anda. Sen çek ben atayım.
Bırak şimdi geç.
Macera arama.
Hobidaşlar merak ediyor. Merada ne var ne yok.
Arkadaşlar hiçbir cacık yok. Siz buna inanmayın.
İnmedi mi daha dibe?
Yok.
Ne kadar uzağa atıyorsun.
Deniz hareketlendi.
Evet. Arkadaşlar. Dünyaları verseniz böyle bir cennet diyarda böyle bir yer bulamazsınız. Şu güzelliğe bakın. Burada da Davut var. Güzelliğin içinde bir Davut. Asıl. Evet. Davut kamçılamaya başladı. Kamçılıyor. Topla bakalım. En az beş bekliyorum. beş taneden aşağı çekme. Akşam balığı. Evet. Kocaman gemi kapladı arkadaş boğazı. Şuraya bak. Bayağı büyük.
Bir tane var bütün.
Kaç?
Şu garanti.
Üç tane mi? Beş istiyorum. Beş. Biraz daha salla. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Onları da kaçırma. Hadi bakalım. Oltanın ucu habire oynuyor. Tamam.
Ya sana inanıp var olan da kaçırmayalım ya.
Var olanı da kaçırma. Hadi bakalım.
Sana inanıp da var olan da kaçırmayalım.
Tamam.
Üçü garanti.
Üçü garanti diyorsun. Beşi yok yani.
Bir tane olsun takoz olsun ama.
Yanda, yandan, yandan iki tane daha takılır benim hatırıma ya. Takılmaz mı?
Evet. Bilemem.
Takılır, takılır.
İki tane takoz olsun ben razıyım.
Sen çek. Evet. Ayna bekliyoruz arkadaşlar. Burası bayağı derin olduğu için aynayı geç veriyor.
Şu an üç tane varım diyor yani.
Varım diyor.
Ters yakalanmadıysa.
E o da olabilir. Ters yakalanırsa
Daha ileride aldım çünkü.
ileride aldıysan ters yakalanmamıştır.
Evet. Davut'tan solteler.
Hadi be.
Davut daha uzakta o. Belli oluyor. Misinanın şeyinden, ipinden.
Geliyorlar.
Evet, göründü, ayna göründü. Evet, dört tane, dört tane, dört, beş yapamadın.
Gördü gördü.
Hadi, hadi.
Üstteki ölmeyi unutmuş.
Ölmeyi unutmuş. Takozlar da geldi.
Ha.
Güzel, güzel.
Hadi Muti gevezelik yapma lan çabuk.
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. Şunları bir çekeyim arkadaşlar görsün.
Üstteki iyi iş yapar ha.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu yavru kurtu alayım. Bakın.
İş yapar be.
Maşallah var, maşallah. Yani Çino, Çino sanki mübarek. Hadi. Biz devam arkadaşlar. Görüşmek üzere. YouTube'da izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Abone olun, ister olmayın. yirmi sekiz tane abonem var nasıl olsa.
Ya.